Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Ceyhun Yavuz. onuncu sınıf geometri derslerini birlikte işleyeceğiz. İlk konumuz sevgili arkadaşlar, düzlem geometride temel kavramlar ve ispat biçimleri. Evet sevgili arkadaşlar, düzlem geometride temel kavramlar ve ispat biçimleri. Öncelikle Öklid'in postulatlarından bahsedelim sevgili arkadaşlar. Evet. Öklid postulatları. Geometride doğruluğu açık olan ve ispata gerek duyulmayan önermelere postulat adı verilir sevgili arkadaşlar. Geometride doğruluğu açık olan ve ispata gerek duyulmayan önermelere postulat adı verilir. Evet. Öklid buna arkadaşlar beş tane postulat e, söylemiş. Postulatın bir diğer adı da sevgili arkadaşlar ön doğrudur. Postulat ön doğru. Evet. Birinci postulatı sevgili arkadaşlar, iki noktadan yalnızca bir tek doğru geçer. Evet sevgili arkadaşlar, bakalım. Gerçekten de farklı iki noktayı aldığınızda ikisinden yalnızca bir tek doğru geçer. Evet, bunun ispatlanmasına gerek yoktur arkadaşlar. Öklid'in birinci postulatı budur. İkinci postulatı arkadaşlar, bir doğru parçası sınırsız bir şekilde uzatılabilir. Yani sizin elinizde bir A B doğru parçası olsun. Siz B'yi istediğiniz kadar, A'yı istediğiniz kadar arkadaşlar uzatabilirsiniz. Evet. Bunun için de ispata gerek yoktur arkadaşlar. Evet, Öklid'in ikinci postulatı da budur. Üçüncü postulatı sevgili arkadaşlar, merkezi ve yarıçapı bilinen merkezi ve yarıçapı bilinen bir çember çizilebilir. Bilinen bir çember çizilebilir.
İşte merkezi burada, yarıçapı üç birim dense biz bunu bu şekilde yazabiliriz. İşte merkezi burası, yarıçapı iki birim, merkezi burası ve yarıçapı arkadaşlar bir birim dense bize bu şekilde arkadaşlar bir tane çember çizebiliriz. Evet, dördüncü postulatımız sevgili arkadaşlar, o da bütün dik açılar birbirine eştir. Evet, bütün dik açılar eştir. Yani siz bu dik açıyı sevgili arkadaşlar bu şekilde de yapsanız olur. Bu şekilde de yapsanız olur. Bu şekilde de yapsanız arkadaşlar, evet, bu açıların hepsi birbirine eşittir. Son postulatımız sevgili arkadaşlar, bu da bir doğruya dışındaki bir noktadan yalnızca bir tane paralel doğru çizilir. Evet. Bakalım sevgili arkadaşlar. Bir tane doğrumuz bu olsun. Dışındaki bir nokta bu olsun. Evet, gerçekten de bu noktadan geçip bu doğruya paralel olan yalnız bir tane doğru mevcuttur. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geometrik ispatlardan bahsedeceğiz. Evet, bu konumuzda sevgili arkadaşlar daha çok kavramları ve yöntemlerin isimlerini öğreneceğiz. Evet, geometrik ispatlar. İkiye ayır, ayıracağız arkadaşlar bunu. Evet. Birincisi ispat yöntemleri. Bir diğeri ise arkadaşlar ispat biçimleri. Evet, bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, ispat yöntemleri ispat edilecek teoremin doğruluğunun gerekçesini ortaya çıkarma yöntemidir. Evet. İspat biçimleri ise arkadaşlar herhangi bir ispat yöntemini izah ederken, açıklarken kullanılan şekil veya anlatım, yani yazım biçimidir. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi ispat yöntemlerini biraz açalım. Evet sevgili arkadaşlar, ispat yöntemleri tümevarım ve tümden gelim olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Tümden gelimi de doğrudan ve dolaylı, olmayana ergi, çelişki, deneme, aksine örnek verme olarak arkadaşlar ayırabiliriz. Şimdi ispat biçimlerini arkadaşlar burada paylaşalım. Evet, ispat biçimleri de iki kolonlu ispat biçimi, bir diğeri akış diyagramlı akış diyagramlı ispat biçimi ve sevgili arkadaşlar paragraf ispat biçimi. Birazdan bunların açıklamalarını yapacağız. Evet. Öncelikle ispat yöntemlerini arkadaşlar yazmış olduğumuz buradaki ifadelerin açıklamalarını bir yapalım. Evet. Öncelikle tümevarım nedir? Onu bir anlatmaya çalışalım. Evet sevgili arkadaşlar, tümevarım. Evet sevgili arkadaşlar, tümevarım yöntemi. Evet, tümevarım yöntemini yazalım. Tümevarım yöntemi. Evet. Hatta şurada da boşlukta yapmayalım arkadaşlar. Şu şekilde olsun. Tümevarım yöntemi. Evet sevgili arkadaşlar, bakalım tümevarım yöntemi sayılabilir çokluktaki Çokluktaki önermeler için kullanılır. Evet. Mesela çokgenin iç açılarının toplamını sevgili arkadaşlar n eksi iki çarpı yüz seksen derece olduğunu bulmak gibi. N eşittir birden başlayıp sevgili arkadaşlar n eşittir k buraya kadar hepsinin sağlandığı arkadaşlar görüldüğü takdirde olduğu görüldüğü takdirde ispat tamamlanmış.